Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Arkadaşlar merhaba. Bugün yepyeni bir geometri konusuyla karşınızdayım. Bugün e, videomuzda doğruda açılar konusunu, yani geometrinin e, temel konularından açılar konusunun temelini oluşturan doğruda açılar konusundayız. E, dikkatli izleyip bu konuda temelinizi sağlam tutmanızı öneriyorum. Bunlarla ilgili soru çözeceğim. Soru çözüm videoları yükleyeceğim. Ama gelin ilk önce güzel bir şekilde konumuzu öğrenelim. Konumuza açı tanımı ile başlayalım. Öncelikle açının ne olduğunu bilelim ve sonra açı çeşitlerini işleyelim arkadaşlar. Düzlemde uç noktaları ortak olan iki ışının birleşimine açı denir. Bir önceki videomda, geometrik kavramlar videomda ışından bahsetmiştik. Burada A B ışınımız var arkadaşlar. Burada bir A B ışınımız, burada ise A C ışınımız var. Bu iki ışının ortak olan iki ışının birleşimine açı denir. Bakın bu iki ışın böyle gelmiş. Bakın buradan böyle uç noktaları buradan böyle gidiyor. A bir uç noktası, A'dan B'ye bir ışın gidiyor. A'dan C'ye de bir ışın gidiyor. Bu arada kalan açı, arada kalan bölme açı diyoruz. Burası açı arkadaşlar. Olay bu açıdan başlıyor ve çeşitlerine kadar gidiyor. Şimdi gelin komşu açılar neymiş öğrenelim. Köşeleri ve birer kenarları ortak olan fakat ortak hiçbir iç noktası olmayan iki açıya komşu denir. Bakın köşeleri ve birer kenarları, burası köşe ve birer kenarları ortak. Köşesi ve birer kenarları ortak. Fakat A ile C, A ile B veya B ile C aynı, ortak olmayacak. Yani B'yi gelirim ben bunu C'nin üstüne koyarsam burada bir komşu açılık bulamayız. Eş açı olmuş olur. Yani bunu ben B'yi buraya taşıdığım zaman B bu şekilde olur ya arkadaşlar. B burada olur. E gene bu alfa açısını verir. Yani iki alfa olur. Yani burası, bu da alfa, bu da alfa. Yani aynı açıyı gösteriyor. Fakat B'yi farklı aldığımız zaman, yani B aynı olmadığı zaman ise arkadaşlar alfa ile beta, o kenarları ve köşeleri, o bir birer kenarı ve köşesi ortak olduğu için alfa ile beta komşu açı olmuş oluyor. Yani B O C, bakın hemen bakın bu açıları da tanımlayalım. B O C yani alfa açısı, pardon beta açısı, C O A alfa açıları komşu açılardır diyoruz. Komşu açının tanımında yapmış olduk. Şimdi açının ölçüsündeyiz arkadaşlar ve ölçünün çeşitleri var. Onları işleyeceğiz.
Tam bir döndürme sıfır dereceden üç yüz altmış dereceye gider. Yani şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Elinizdeki kalemi aynı yere getirdiğinizde bu bir üç yüz altmış derece dönme denir. Yani veya ayağa kalkın ve durduğunuz yerde arkanıza dönün ve tekrar önünüze döndüğünüzde, yani bulunduğunuz konuma tekrar döndüğünüzde üç yüz altmış derece olur arkadaşlar. Şekildeki O A B ölçüsü, yani buradan bahsediyor. Bu alfadan bahsediyor. Bunun aç, açı ölçüsü yani M O A O B ya da M O açısı şeklinde gösterilebiliyor arkadaşlar. Farklı gösterimleri var. İki gösteriminde bilmeniz önemli. Sorusun, sorularda ikisi de çıkabilir. E, yabancılık çekmeyin. Şimdi ise açıortay, açıortaydayız arkadaşlar. Açıortay bir açının köşesinden geçen ve kolları eşit uzaklıkta kalarak açıyı iki eşit açıyı iki eşit açıya bölen yarı doğru olarak tanımlanır. Bakın burada açıortayımız var. Bakın bu da alfa olmuş açımız. Bu da alfa. Tamamı iki alfaymış buranın. Alfa alfa bölmüş ve bu C açıortay olmuş arkadaşlar. C açıortay. Yanındaki şekilde C noktası A O B açısının iç bölgesinde olmak üzere. M, yani buraya C açıortay olduğu için burada da açıların eşitliğinden bahsediyor. Bakın M A O C A O C yani bu alfa açısından bahsediyor. Eşitmiş M, yani M burada açıyı gösteriyor. Aslında açı, yani buranın açısı demek. Kısaca ben M demiyorum. C O B C O B açısı buradaki alfa birbirine eşit. Evet, bizim de bulduğumuz gibi alfa eşittir alfa oluyor arkadaşlar. O C ışınına, yani dediğim gibi şu C ışınına, O'dan başlayan C'ye kadar ışına açı ortay diyoruz arkadaşlar. Şimdi açı çeşitlerindeyiz. Açıları derecelerine ya da komşularıyla olan durumlara göre sınıflandırdığımızı tanımlara, sınıflandırdığımız tanımlara göz atacağız. İlk önce tam açı. Dediğim gibi ölçüsü üç yüz altmış olan açıya tam açı denir. Yani bulunduğu noktaya geri dönerseniz üç yüz altmış derecelik bir açı yapmış olursunuz arkadaşlar. Doğru açı ise ölçüsü yüz seksen olan açıya doğru denir. Yani bakın aşağıda görselimiz var. Bu ise arkadaşlar bir doksan geliyoruz. Yani yarım tur diyebiliriz aslında. Yarım tura doğru açı. Diğerinde bir tur döndüğümüzde üç yüz altmış, yarım tur döndüğümüzde ise yüz seksen oluyor yani. Burada ise arkadaşlar açı yüz seksen ise bu açıya ne diyormuşuz? Doğru açı olmuş oluyor. Açının derecesi yüz seksen ise. Geniş açı ise arkadaşlar ölçüsü doksan ile yüz seksen arasında olan açıya geniş açı denir arkadaşlar. doksan küçüktür alfa küçüktür yüz seksen. Bakın burada kesinlikle bir eşitlik yok. yüz seksen olursa eğer ne oluyor? Doğru açı oluyor. yüz seksen olursa doğru alıyor, açı oluyor. doksan olursa şimdi aşağıda göreceğiz, dik olmuş oluyor. O yüzden bakın herhangi bir eşitlik yok. Hatta bunu da silelim. Eşitlik olarak algılamayın. Şimdi geldik dik açıya arkadaşlar. Dik açı tek bir derecemiz var. Ölçü kesinlikle doksan olacak. Hani diğerinde geniş açıda diyorduk ya doksan ile yüz seksen arasında olacak. Fakat dik açıda böyle bir şey yok. Dik açı kesin ve net. Ölçü doksan ise bu açıya dik diyoruz ve diğerlerinde nasıl şu şekilde gösterdik? Kare kullanmadan böyle bir oval yarım daire çizermiş gibi. Bunda ise bu farklı olduğu için, çünkü sorularda bize böyle dik demez buraya. A O B açısı dik demez. Hemen buraya doksanı yerleştir. Aa, diyeceksin ki bu dik açıymış. Bu pratik bilgi olacak, görmen gerekiyor. Zaten geometride görmek çok önemli. Yani detaylı şekilde, dikkatli, konsantre bir şekilde o açının nerede olduğu, nasıl açı olduğu, nereden nereye gittiği, bir sonraki videomda göreceksiniz. Belli kurallar olacak. Acaba burada bu kural var mı? Bu kural şöyle mi olacaktı? Bu kuralı böyle uygulayabilir miyiz? Şeklinde yaparsanız geometri biraz daha böyle görme, e, görme işi ve tatlı bir konu. Tatlı tatlı çözersiniz soruları. Şimdi dar açı ise arkadaşlar. Bu arada dik açıyı şöyle şöyle diklik sembolü bu. Diklik. Bunu da görmüş olun. Der ki soruda O A diktir O B'ye. Ha, şimdi O A, buradaki O A O B'ye dikse ne anlayacağım? Aradaki açı doksanmış. Bunu da pratik bilgi olsun aklınızda. Dar açı ise burada da sıfır küçüktür. Herhangi bir eşitlik yok. Alfa olsun açımız. doksanla ise bu açıya dar açı, dar açı diyoruz arkadaşlar. Şekilde gördüğümüz gibi bakın çizelim. Şöyle çizdiğim zaman hatta daha düzgün e, çizsek yeri var. Şöyle çizdiğim zaman arkadaşlar bu doksan olmuş oluyor. Biraz daha kalınlaştıralım. Şöyle çizdiğimiz zaman bu ise arkadaşlar ne oluyor? Geniş açı bakın. Şurası doksan.
Dik. Burası dik. Burası dar. Burası ise arkadaşlar şöyle ne oluyor? Geniş olmuş oluyor. Bunu da böyle anlatmış olduk. Şimdi yanındaki açıyla ilişkili açı çeşitlerimize bakacağız. Tümler, bütünler şeklinde açılarımız var. Tümler açılar ölçüleri toplamı doksan olan iki açıya tümler açılar denir. Tümler dediğimizde ölçüler toplamı doksan derece olacak. Bu aklımızda kalsın. Tümler. Tümlüyor yani, onu doksan derece tamamlıyor. Şimdi elimizde iki açımız, açımız var. Şekildeki A O B yani buradaki elli beş açısı ve C E D otuz beş açıları tümler açılardır. Neden? elli beş ile otuz beşi topladığımızda bize doksanı veriyor. doksan yapan bir açı, bu iki açı ise tümler açı, tümler açı olmuş oluyor arkadaşlar. Herhangi iki açı hem komşu hem de tümler ise bu açılara komşu tümler diyoruz arkadaşlar. Yani bunun yanında şöyle bir elli beş olaydı ve bu, bu elli beş olduğu için burası dik olmuş oluyordu. Bu birbiriyle hem komşu hem komşu hem de tümler olmuş oluyordu. Yani bakın burada gördüğümüz gibi ne yaptık? Alfaya elli beş verdik, beta'ya otuz beş verdik. Bunların tamamı doksan. Buna komşu tümler açı denir. Bütünler açı ise arkadaşlar bütünlüyor. Tümlerde doksana, tümlerin hani bütünlerde ise yüz seksene tamamlıyor açı birbirini. Ölçülerin toplamı yüz seksen olan iki açıya bütünler açı denir. Bu açıların her biri diğerinin bütünleyenidir arkadaşlar. Şimdi gelin şekilde bakın bakalım. Şimdi iki tane açımız var bizim. A O B, C E D açımız var. A O B açımız yüz yirmi, yüz yirmi. D E C açımız ise altmış. Bunlar birbirini yüz seksene tamamlıyor ve bu yüzden yüz seksene tamamladığı için bu açılara bütünler açı diyoruz arkadaşlar. doksan olsaydı tümler. Bunu öğrenesiye kadar sorularda bakarak yazarsanız kenara doksana tamamlayan e, tümler, yüz seksene tamamlayan bütünler şeklinde yazarsanız zaten ilerleyen sorularda beş altı tane sorusu çözdüğünüz zaman bunun hangisi bütünlerde hangisi tümler olduğunu çok rahat bir şekilde kavrayabilirsiniz. Şimdi gene yukarıdaki gibi herhangi iki açı hem komşu hem de bütünler ise bu açılara komşu bütünler açı diyoruz. Yani ne, yap, ne yaptık? Yukarıdaki örneğe verelim. Burası yüz yirmi dedik. Burası altmış dedik. Alfa artı alfa artı beta, zaten burası yüz seksen olması gerekiyor. Burası çünkü doğru açı. Alfa artı beta yüz seksen olmuş oluyor. Bu açılara ise ne diyoruz? Bütünler, bütünler Komşu diyoruz. Hem bütünler hem komşu açı olmuş oluyor. Komşu bütünler iki açının açıortayları birbirine diktir. Yani C O B'den bir açıortay çektim. C O A'dan bir K açıortayını çektim. Bu iki açının arasında kalan açı neymiş arkadaşlar? Dik açı olmuş oluyor. Bu da e, pratik bilgi sorularda kullanacağımız. Şimdi ters açılardan bahsedeceğim. Şekilde A ile B, alfa ile beta açı çiftleri ters açılardır. Ters açıların ölçüleri birbirine eşittir arkadaşlar. Şimdi burası mantıken alfa ise bakın aynı açı olduğu için aslında bunu tam tersine alıyoruz. Burası da aslında beta değil alfa olmuş oluyor. Bakın burası A ise aynen olduğu için burası da A olmuş oluyor. Yani A eşit B, alfa eşit beta olmuş oluyor. Çünkü bu açılar ters açı, ters açı olduğu için ters açılardır. Eşitliği ters açılardan sağlıyoruz. Bu da bu şekilde. Şimdi yöndeş açılar var arkadaşlar. Yöndeş açılar birbirine eşittir. Yöndeş açıların ters açıları da yöndeş açıdır. Burada tanım okuduğumuzda pek bir şey anlayamıyor olabiliriz. Fakat ben size gelin şekil üzerinde izah edeyim. Sorularda daha güzel anlaşılır. Rahat bir şekilde çözebilirsiniz. D bir ve D iki paralel arkadaşlar. Bu birbirine D bir ve D bir ve D iki paralelmiş. Bakın bir paralel doğrudan bir doğru çizdiğimiz zaman K doğrusunu çizmişiz. Bunu buradaki açısıyla buradaki açısı aynı. Çünkü D bir ve D iki paralel. Şimdi gelin D bir ve D iki ile paralel, yani ekleyelim şuraya. Buraya da D üç doğrusunu ekleyelim. D üçte nerede olsun? Şöyle başlasın. Burası D üç doğrusu. Bu da D üç olsun. Buradaki açı da birbirine eşit arkadaşlar. Yani bu açı, şimdi bu burayı yüz seksen derece aldık. Şimdi bu açı alfa ise burası alfa, burası alfa. Şimdi alfa artı beta yüz seksen olduğu için burası da beta gelmiş beta gelmiş oluyor. Burası da beta gelmiş oluyor. Yöndeş açılarda bu şekilde arkadaşlar. Şimdi iç ters açılardayız. İç ters açılar ise bakın ne yaptık? Yukarıdaki soruya, yani yukarıdaki görselle bunu tamamlayalım. Şimdi buradaki nokta ise buradaki de nokta açımız. Yani A açısıysa buradaki de A açı. Ne yaptık? Buradaki de tam ters olduğu için yukarıda görmüştük ya ters açılar diye. Bu da A olmuş oldu. Gelin şimdi bu çizgiyi yukarıya taşıyalım. Yukarıya taşıyabiliyoruz ya paralel doğruda. Bu ne oldu? Buna da B diyelim. Bu buraya da B'yi taşıdık. B'yi bu sefer ters açıdan burayı da B bulmuş olduk arkadaşlar. Bu arada A artı B yüz seksen olmak durumundadır. Çünkü Bir doğrunun burası doğru açı olduğu için buranın derecesi yüz seksendir. Dış ters açılar. Dış ters açılar birbirine eşittir. Burada da aslında aynı şekilde. Bura noktaysa burası da ters açıdan nokta. Değil mi? Ters açıdan noktaysa bu paralellik olduğu için açıyı, açıyı ben buraya taşıyabiliyorum. Şimdi burası da çizgi. Burası çizgi olduğu için çizgiyi ben hop do-, paralellikten yukarıya taşıyabiliyorum arkadaşlar. Şimdi ise karşı durumlu açılar. Karşı durumlu açıların ölçüleri toplamı yüz seksendir. X artı Y. He, nasıl yüz seksen oluyor? Bakın arkadaşlar, bu aslında bir e, kural şeklinde diğer videomda göreceğiz. Burası yüz seksen eksi x olarak diyebiliriz. Bu açıyı ben gelirim buraya yüz seksen eksi x yazarım. Burayı da topladığımda bakın buraya da ne gelmiş oluyor? Burası da x gelmiş oluyor. X artı y. Burası da x artı y. Bakın bir doğru olduğu için ben hemen bakın şuraya taşıyayım o doğruyu. Bunu çizdim ve buradan şu şekilde olmuş oluyor aslında. Tam çizemedim ama şu şekilde gösterebilirim. X, Y gelmiş oluyor. Burası da doğru açı olduğu için doğru açı olduğu için X artı Y yüz seksen, X artı Y yüz seksen gelmiş oluyor karşı durumlu açılarda. Şimdi paralel iki doğrunun birine dik olan doğru diğerine de diktir. Yani şekilde D ile K paralellik vermiş. T ile D, T ile D, yani şuradakinden bahsediyor. T ile D dik. T ile K da dik. Şimdi ben buraya D ile K'yı kaç tane paralel çizersem çizeyim hepsi dik arkadaşlar. Bakın paralel çizdim, dik. Geldim aşağısına paralel çizdim, dik. Gitti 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 buraya gene geldim paralel çizdim, gene dik. Bu bu şekilde gidecek. D nokta nokta K, yani D paralel K. Buna paralel kaç tane kaç tane doğru çizersem bu dik olacak arkadaşlar diyoruz. Bu videomda bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan, kafanızda soru işareti olan bir yer varsa yorum atmayı unutmayın. Bakın aklınızda soru işareti kaldıysa onu öğrenmeye çalışın ki onu öğrendikten sonra anlayacaksınız ki konu tamamen oturmuş olacak. Tekrar teşekkür ederim buraya kadar beni izlediğiniz için. Umarım faydalı olmuştur. E, konu hakkında farklı konularla çekmemi istiyorsanız yorumlara belirtirseniz o konulara öncelik veririm. Sağlıklı günler. Görüşmek üzere.